Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bir eğitim videosudur. Öncelikle ondan bahsedeyim. B N B pozisyonunda bu geçtiğimiz düşüşte ben short'taydım ve short'tayken, e, yaklaşık üç dolar kala stop oldum. üç dolarla stop oldum ve stop olduktan sonra da benim beklediğim altı yüz on beş dolarlık hedefe ulaştı ve bana bunun maliyeti üç bin iki yüz dolar stop oldum. Eğer benim hedefime, beklediğim bölgeye gelseydi yaklaşık yüz on bin dolar civarında bir para kazanacaktım. Yani dört nokta iki milyon T L civarında bir tek işlemden para kazanmış olacaktım. Büyük bir düşüş bekliyor muydum? Beklemiyordum. Bugün bunu iz-, inceleyeceğiz. Benim yaptığım hatalar neler olmuş veya neyi daha dikkate alabilirdim? Buna bakacağız. Benim kendi düşüncemde şöyle bir şey vardır. Teknik analizde bütün her şeyi görebiliriz fakat işleme gireceğimiz sırada bazı şeyleri gözden kaçırırız. Yani şu an aslında ben, e, objektif bir şekilde duygumu katmayarak dışarıdan baktığımda full mantık olarak ve full, e, teknik analiz odaklı baktığımda şu an yaptığım hatayı görebiliyorum. Nerede eksiğimin olduğunu görebiliyorum. Fakat onu, yani şu anki gördüğüm şeyi o güne aldığımızda, e, işleme girerken yine yanlış bir işlem değildi, doğru bir işlemdi. Yani giriş, e, mentalitesi olarak doğru bir işlemdi fakat, e, market böyle arkadaşlar, size acımaz. Zaten bundan sonra da Ethereum'da on bin dolarlık bir kazancımız oldu. Belki onu da paylaşırız bir gün. Şimdi bugün hatalarımı inceleyeceğiz. Öncelikle Trading Club'ın ne olduğunu bilmiyorsunuz. Trading Club bize ait bir grup arkadaşlar. Aslında size ait bir grup. Sizin grubunuz diyorum ben buna. İçerisinde teknik analiz, risk yönetimi ve yatırımcı psikolojisine dair bütün her şey bulunmakta. Yani siz bu işten para kazanmak, bu işte başarılı olmak istiyorsanız üç ana temel vardır. Teknik analiz, yatırım psikolojisi ve risk yönetimi. Ee, dışarıda görmediğiniz risk yönetimi videoları olsun, farklı farklı bakış açıları olsun, e, Trading Club içerisinde bulunmakta. Hem eğitim, üç tane paket olarak eğitimimiz var, hem de bunu paylaşabileceğiniz, sohbet edebileceğiniz bir grubunuz oluyor arkadaşlar. Trading Club'a katılmak isteyenleri de aşağıdaki linke bekliyorum. Şimdi, e, bakalım hatalarımız ne? Grafiği açtık ve grafikten incelemeye başlayacağız. Öncelikle ben dört saatlik olarak bakmak istiyorum. Benim işleme girdiğim yer burasıydı ve hedefim altı yüz, ilk başta altı yüz otuz civarında şu önceki dip bölgeydi. İkinci T P ikim de altı yüz on beşti. Yani şurasıydı. Eğer ben buraya alsaydım yüz on bin dolar civarında, yanlış hatırlamıyorsam karımız olacaktı. Hemen hesaplayalım, hatta şöyle yapalım. Ee, bire otuz altılık bir işlem. Ben üç bin iki yüz dolar stop oldum. üç bin iki yüz çarpı otuz altı yaptığımızda, evet, yüz on beş bin dolar, yani bunu da otuz altı ile çarptığımızda dört nokta yüz kırk yedi milyon T L kazanmış olacaktım. Bunun bana maliyeti üç bin iki yüz dolarlık stop olduk. Ee, ben her zaman her işlemde portföyümün yüzde bir ila yüzde ikisini riske etme taraftarındayım. Sermaye büyük olduğundan dolayı bunu daha düzenli bir iş olarak görüyorum. Yani amacım benim sürdürülebilir bir kazanç sağlamak. üç günde parayı vurdum, köşeye çekildim değil, düzenli olarak kazanç sağlamak. Fakat bazı işlemler vardır size otuz altı katında para kazanma imkanı sunar veya yirmi katında para kazanma imkanı sunar. E, sermayeniz eğer küçükse birazcık daha risk yönetiminde Trading Club'da anlattığımız belirli şeyleri uygulayarak belirli taktikleri sermayenizde büyütmeye başlayabilirsiniz. Çünkü yüzde bir, yüzde iki eğer bin dolarınız varsa sermaye büyümeyecektir. O yüzden e, sermayeyi nasıl büyüteceğiniz vesaire bütün bunların her şeyi zaten Trading Club'da öğreneceksiniz. Şimdi teknik olarak incelemeye başlayacağım. E, bakalım nerede hata yapmışız. Öncelikle dalgalarımdan başlamak istiyorum. Temel düzey dalgalardan başlamak istiyorum. Şimdi dalgalara baktığımda e, aslında çok zor bir grafik de değil yani. Birazcık daha küçük zaman diliminden çiziyorum şu an dalgaları. Çok zor bir grafik değil ve fakat e, bu hatayı yapmış olduk artık. Şimdi baktığımda dalgalarda benim için ana impuls bölgesi vardır. Yani son dalga olarak adlandırdığım bir bölge vardır. Ana impuls bölgem burası. Yani benim doğru olarak stopu buraya koymam gerekirdi. Stopu birazcık daha yukarı koymam gerekirdi. Şimdi şu bir dursun ve ben doğru işlem stratejisine bakayım. Nedenini şöyle söyleyeyim. Burası benim için trendin dönüş noktasıdır. Ana anlamda impulsun yatay olarak kırılımıdır. Ee, çizgisel trende bakmıyorum. Çizgisel trend kırıldıktan sonra da e, burada ne olabilirdi? Trend dönmeyebilirdi. Zaten burada olduğu gibi trend dönmeyebilirdi. O yüzden şimdi buraya baktığımızda aslında burada şöyle bir sıkıntı yapmışız biz. Şöyle bir sorunumuz varmış. Buradan benim stopu koymam gereken yer önceki impulsun tepesi, birazcık daha üstü. Size fake breakout'ta bir taktik vereyim. Fake breakout'tan kaçmak, araba sürerken kaza yapmaktan kaçmakla aynı şeydir. Yani bunu bilemezsiniz asla. Fakat stop noktaları vardır. Belirli koyulacak noktalar vardır. Stop noktalarınızı koyarken birazcık pay bırakırsanız siz fake breakout'tan, olası bir fake breakout'tan kaçmış olabilirsiniz. Benim stopu koymam gereken yer normalde burasıymış. Hedefim, ilk hedefim burasıymış. Kanalın alt temasına, yani ana trendin e, dönmeyeceği nokta, bir düzeltme yapacağı nokta. Çünkü trend buradan gelip buradan da tekrardan yukarı doğru hareket edebilir. Yani burası kırılmadan buranın içerisinde yapılan bütün hareketler, şunlar dahil olmak üzere, düzeltme olacaktır. Bizim burada yaptığımız hata birinci stop noktası olmuş. İkincisi, ben tabii ki de şurayı düşünüyordum. Yani şu bölgeyi kırdıktan sonra daha büyük zaman diliminde benim işleme girdiğim yer burasıydı. Benim beklentim şuydu. Bunun bir fake breakout olduğunu düşünüyordum ve şuradaki saat üçte olan mumun aşağı doğru kapatmasını bekliyordum. Bu beklentiyle işleme girdim. Yani benim bir beklentim vardır.
Eğer bilmeyenler varsa bir beklenti koymak zorundayım işleme girerken. Bir beklentim olacak ve bu beklentiye göre işlem almak zorundayım. Benim beklentim bunun bir fake breakout olduğuydu ve ben işleme iyi yerden girdiğimizi düşünüyordum. Fakat burayı işte görmedik. Neden görmedik? Stopu birazcık daha yukarı almak istemedim çünkü. E, düşüşün başlayacağını artık bekliyordum. Büyük bir beklentim vardı. Nedenini söyleyeyim. Bitcoin long short ratio'ya baktığımızda, yani oranlara baktığımızda, ratio diye yazılıyor bu arada. Ona baktığımızda şöyle bir oran vardı. Bit Ethereum tarafında yüzde seksen long vardı. Şimdi arkadaşlar yüzde seksen olarak long'a bakarsak eğer yüzde seksen bu piyasalardan para kazanan bir insan ben bilmiyorum. Yani yüz kişiden seksen kişi kazanıyor diye bir şey değil. yüz kişiden yirmi kişi kazanıyor ve ben, ben o yirmi kişinin arasındayım. O yirmi kişinin arasında gireceğimizden dolayı da bizim yapmamız gereken konu çoğunluğun tam tersi yönüne gitmek. Bunu da tabii ki de teknikle doğrulamamız gerekiyor. Yani bazen mesela şu bölgedeyken veya daha, e, şu bölgedeyken de long oranları yüksek olabilir. Bu long'u da getirebilir. Yani teknikle birlikte ikisini doğruladığımızda yer kötüyse eğer, mesela burası çok güzel bir shortluk bir yer aslında. Yer kötüyse, beklenti çok yükselecekse, Ethereum hatırlarsınız belki bilmiyorum ama hani herkes diyordu ki on bin dolara gideceğiz, on bin dolara gideceğiz, uçacağız, kaçacağız diyordu. Eğer böyle bir beklenti varsa burada bir, e, hata vardır, burada bir şüphe vardır. O yüzden de biz bu piyasanın tam tersine, tam zıttına gitmek zorundayız. Para kazanmak istiyorsanız eğer tabii ki de. Ama bu her zaman, her koşulda geçerli değildir. Bunu teknikle birlikte, risk yönetimiyle birlikte, psikolojiyle birlikte doğrulamamız gerekir. Yani benim ağzımdan çıkan şeyler, e, tek olarak doğru değildir. Bunları dolaylı yoldan, ben bunlara ne diyorum biliyorsunuz belki. Ben bunlara demiri, mesela gemiyi tutan tek şey bir tane zincir mi? Değil. O zincirlerin arka arkaya geçmesiyle birlikte oluşan bir, e, çapa diyorum ben buna. O yüzden ben zincirlerimi yatırımcı psikolojisi, risk yönetimi olsun vesaire bunları birleştirerek daha başarılı olabilirim. Burada benim ilk hatam bu oldu. Stop seviyesini kötü yere koymamla başladı. Sonrasında bir saatlik analize bakalım. Birazcık daha yaklaşalım. Bir saatlik analizde zaten şuradaki dönüşten her şey belliydi. R S I'ye baktığımızda R S I burada benim hep kafamı çelmişti zaten. R S I bir türlü yükselemiyordu. Çok yükseklere gelemiyordu. dört saat diye bir daha bakarsak büyük ihtimalle uyumsuzluk da olacak. Bakalım. Evet, şurada bir uyumsuzluk da var zaten. Önceki trend dönüş bölgesi R S I dipteyken bir sonrakinde R S I birazcık daha yukarı çıkmış. Kendini toparlamak isteyebilirmiş. Bizim ilk yaptığımız hata burada stop seviyesini yanlış yere koymuş. Ben bunu anlatıyorum ki benim yaptığım hataları yapmayın. Benden de başarılı bir trader olun. Bu yüzden anlatıyorum. Ee, bakalım başka birazcık daha detaylı olarak inceleyelim. Mesela işleme nereden girebilirdik? Nasıl bir strateji yapabilirdik? Bunlara bakalım birazcık daha. Mesela şu şuradan bir Trend çizebilirmişiz. İki tane impuls olduğundan dolayı. Bu trend kırılımından sonra ve önceki şu bölgenin, yani bakın bu bölge aslında çok güzel bir bölge. Çoğu insanın short kısma gireceği bir bölge burası. Short'a buradan girmek ister çoğu insan. Ee, ve stop'u da buraya koymak ister. Tam da bizi stop edeceği, patlatacağı nokta olmuş. Yani dedim ya, fake breakout'tan nasıl kaçarız? Kaçamayız. Ama stop seviyesini, yani bütün ihtimalleri biz tek bir analiz içerisinde bulundurursak o zaman kaçabiliriz. Yani demeye çalıştığım konu şu: herkesin stopu buraya koyduğunu bilmemiz gerekiyor. Veya herkesin stopu buraya koyacağını bilmemiz gerekiyor. Onun bir tık daha üstüne koymam gerekiyor. Herkesin yaptığı şeyleri bildirirsek biz bu konuda başarılı olabiliriz. Bir de on beş dakikalığı inceleyelim, birazcık daha yakın zaman dilimlerine gelelim. Bir formasyon var mı yok mu ona bakmaya çalışıyorum. Fakat e, görünürde tek bir şey görebiliyorum. Burada bir omuz baş omuz formasyonu görebiliyorum. E, şöyle bir sol omuzum, şuradan bir baş ve şurada da bir sağ omuz olmak üzere kırıldıktan sonra e, trend dönüş formasyonlarıdır. Formasyonları da zaten Trading Club'da anlatıyoruz. Trading Club içerisinde formasyon stratejileri vesaire olsun her şeyi görüyorsunuz zaten. E, buradan şöyle bir işlem de alınabilirmiş ekstra olarak formasyon stratejisine göre. So-, sağ omuzun, pardon, sağ omuzun üstüne stopu koyarım. Şu önceki işlemimizi silelim. Sağ omuzun üstüne stopu koyarım ve buradan benim ilk hedefim, formasyonları çok iyi anlamanız gerekiyor. Formasyonlar bir, e, ezbere bilindik şeyler değildir. Formasyonlar trendin devamını veya dönüşünü görmemizi sağlayan unsurlardır. Yani ben buraya stop, e, şeyi koyduktan sonra, take profit'i koyduktan sonra şu bölgeye, bu benim için birinci hedefimdir. Fakat ben buraya geldiğinde işlemi satacağım, işlemden çıkacağım diye bir şey yok. Çünkü O B O formasyonu trend dönüş formasyonudur. Yani ben trendi sonuna kadar takip etmek zorundayım. Ki eğer büyük sermaye yapmak istiyorsanız, paranızı büyütmek istiyorsanız bu trendi sonuna kadar takip edesiniz. Ee, hani belki büyük satışlar olduktan sonra mesela bu işlemden, e, sonuna kadar takip etmekten sonra yani şurada çıkılabilirmiş. Ee, ama bir miktar çıkacağız. Belirli bir miktarda işte bu, bunun gibi günler için, e, beklememiz gerekiyor. Bu arada şunu da söyleyeyim. Başkasını suçlamayın. Ya beni stop etti gitti vesaire falan. Bizim hatamız kendimizin. Ee, bir trader olarak şunu söylemek istiyorum son olarak. Biz hata yapıyorsak biz hata yapıyoruz. Piyasa zaten manipülatif, piyasa zaten spekülasyon olacak. Piyasada zaten stop etmek isteyecekler sizi yani. Bunların hepsi bilindik ve olan şeyler. Siz eğer bu olumsuz tarafa odaklanırsanız başarılı olamayacaksınız. Ee, hem Trading Club'da görüyorum hem de başka yerde görüyorum. Trading Club'da görünce hemen uyarıyorum fakat, e, dışarıda maalesef uya-, uyaramıyorum. Çok birazcık ulaşım zor olduğundan dolayı, iletişim zor olduğundan dolayı.
Bizim kendi hatamız bizi ilgilendirir. Ben başarısızım, ben başarısızım, bu iş olmayacak, bu iş olmayacak diyerek bu iş olmaz. Zaten kötüyü çekmiş olursunuz. Bu iş nasıl olur diyerek oturursunuz. Böyle bu şekilde analizinizi incelersiniz ve bir sonrakinde nasıl yüz bin dolar kazandığınızı kendiniz görürsünüz. Bunu da söyleyeyim. Küçük sermayenizi büyütmenin yolları da vardır. E, drawdown yöntemleri de vardır. Bir sürü yöntem vardır bununla alakalı. Önemli olan konu bunları öğrenmektir. Şu an zaten B N B'ye baktığımızda fiyat tekrardan aynı konuma gelmiş. Ee, uzun vadeli yatırım kafasında olan bir insan değilim. Şu yüzden değilim. Kripto paralar bir teknoloji üründür ve şu an A B D tarafında olsun, Çin tarafında olsun bu kadar hızlı gelişen teknoloji camiasında uzun vadeli teknoloji sektörüne pek fazla yatırım yapmayı düşünmüyorum. Baba enstrümanlar hariç, mesela Bitcoin diyebilirim buna ama onun dışında Ethereum benim için baba enstrüman değildir. Bitcoin daha baba enstrümandır. Çünkü Bitcoin iki bin yirmi bir yılında çocuk enstrümanlarından çıkıp birazcık daha, e, baba enstrüman olmaya doğru ilerlemeye devam ediyor. Bu bölümler devam edecek, bu seri devam edecek. Hem Trading Club grubunu geliştirmek için çekiyorum bunları. E, hem de dışarıda olan katılımcılar gerçek trade'in nasıl yapıldığını ve büyük paraların nasıl kazanıldığını, hangi yöntemlere bakıldığını ve hatalardan nasıl ders çıkarıldığını öğrenmesi için yapıyorum. Trading Club grubunda teknik analiz, risk yönetimi ve psikolojiyi öğrendikten sonra bu hataları da, benim yaptığım hatalar, bir de sizin yaptığınız hataları da inceleyeceğiz. Bu hataları da inceledikten sonra neyin ne olduğunu veya bir sonraki, e, dönemde nasıl hata yapmamam gerektiğini, yapmayacağımı çok daha iyi anlamış olacağım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. E, maalesef yapacak bir şey yok. dört nokta iki milyon T L'lik bir pozisyonu kaçırmış bulunmaktayız. Psikolojimizi etkileyecek bir şey yok. Artık biz bunlara alıştık. Yani ben bugüne kadar kaçırdıklarımı saysam belki, e, üç tane tekne alabiliyordum. üç tane yat alırdım. Fakat bunlara odaklanırsanız eğer hiçbir başarı kazanamayacaksınız. Önemli olan konu sermayenizi nereden nereye getirdiniz? Ve son üç aya baktığımızda sermayemizi ekstradan bir elli bin dolar daha katmış olduk. Bunların hepsi kanıtlı olarak paylaşıyorum zaten. Kanıtlarını da buraya, e, koyarım, yani resim olarak, görsel olarak koyarım. Hepsini paylaşıyorum. E, takipte kalmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Gerçek bir trader olmak istiyorsanız Trading Club'a sizleri de bekliyorum.